Şimdi size dorikalı bir bileklik göstereceğim. Bu bizim kapamamız. Burada iki tane deliği var. Buradan iğnelerimizle çift e, iğne çaprazlama tekniğini göstereceğim. İğnelerle geçtik. İpimizi ortaladık. Şimdi bir tane altın sarısı alıyorum. Sola da bakır aldım. Altınla çaprazlıyorum. Çaprazlama işlemi yaparken bakın iğne, sağdaki iğneye boncuğumu geçirdim. Soldakinden de tam karşısından geçirerek çaprazlama işlemimi bu şekilde yapıyorum. Sağ altın sarısı, sola gümüş alıyorum. Bakın şöyle aşağıya indirdim. Sonra gümüşle çaprazlıyorum. Şimdi bakın yan yan gideceği için bu tarafa gümüş alıyorum. Bu tarafta gümüşümüz bitti. Onun için roz alıyorum. Rozla çaprazlıyorum. Şimdi bakın burada rozumuz eksik. Rozumuzu alıyoruz. Altın sarısını alıyoruz. Ve altınla çaprazlıyoruz. Bakın yan yan gitmeye başladı. Şimdi yine burada altın sarısı alacağız. Bu tarafta gümüş alacağız ve gümüşle çaprazlayacağız. Bunu bileklik boyu olana kadar yapıyoruz. Bitirdikten sonra şimdi bakın burada sola gümüşümü alıyorum, sağ rozumu alıyorum. Çaprazlama yapmadan bitirmek istiyorsam eğer çaprazlama yapmadan çeviriyorum ve kapamamızın burasındaki deliklerden sağ ipimizi sağdan giriyoruz. Sol ipimizde de soldan giriyoruz. Bakın şöyle çektiğimiz zaman bilekliğimiz burasını uzatıp istediğimiz kadar uzunlukta yapabiliriz. Ve burada düğümümüzü yapıyoruz. Bilekliğimiz bitmiştir.